Selam, hoş geldiniz. Haydi mesajlarınızı alalım. Ne mesajlar geliyor? Şunu almak istedim. Öz bakım, enerji. Birilerinin enerjisi yükseliyor. Kendime odaklanıyorum mu dediniz? Kendimle ilgileneceğim, kendimi motive edeceğim. Enerjimi yükselteceğim. Düşünceler ve izolasyon. Kendini biraz kapatmış, düşüncelere dalmış biri var. Zannediyorum ki sizin enerjiniz yükselirken birilerinin enerjisi düşüyor. Kimsenin enerjisinin düşmesini dilemeyelim tabii ki ama şuradaki kişi <clears throat> ayrı olduğunuz zamanı, birbirinizden uzakta olduğunuz zamanı sizin kadar iyi ve verimli geçiremiyor olabilir. Tabii ki istediğiniz şekilde yorumlayın. Karşı taraf da kendisini şöyle bir inzivaya çekmiş olabilir. Bu sırada iyileşmeye çalışıyor olabilir. Ama bana sizin iyileşme enerjiniz gibi geldi. Hemen başta attığı için. Ne geldi böyle? Aşkınız mı iyileşiyor? Aa, dur bakalım. Evet. Hoşuma gitti. Bu nedir? Kartlara bakın. 3 majör arkana kartınız var. Peki. Ah, yani bu ilişkinin iyileşmesine dair emareler var. Çok güçlü. Bir kere elbette ki kendinizi iyileştirmeye, kendinizi toparlamaya ihtiyacınız olabilir. Kafayı dağıttım, yani duygularım alt üst oldu, ne istediğimi bilmiyorum diyor demiş olabilirsiniz bu süreçte, geçtiğimiz süreçte. Bu sizin iyileşme enerjiniz olabilir ama tabii ki siz kendi enerjinizi size uyan şekilde yorumlayın. Ben karşı tarafta da bir iyileşme, böyle kendi sağlığına ve ilişkinin sağlığına aslında sahip çıkma mesajları alıyorum. Çünkü bakın yani burada güneşte de bu kartta, bu destede bu şekilde temsil ediliyor. Yüz yüze bakıyorsunuz, anlaşıyorsunuz, birbirinizi destekleme, birbirinize iyi gelme durumlarınız mevcut. Zaten güneş her şeyin iyileşmesidir. Büyücü her şeyi başarma enerjisidir. Aşıklar mutlu olacağın seçimleri yapmaktır. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim, burada ilişki herkese uymayabilir. Her seferinde ufak ufak söylüyorum yani ama iyileşme, ilişkisinin iyileşmesini, gelişmesini, derinleşmesini bekleyenler, ümit edenler, bu yönde manifestleyenler için bu mesajlar. Burada böyle bir mesaj var, böyle görüyorum ben burayı. Ama çok güçlü geldi. Kartları elimden bırakasım gelmedi. Yani şu üçlü kombinasyon öyle alelade gelmez. Herkes tarot ne kadar biliyor bilmiyorum ama ben böyle bazen de söylüyorum kartların da anlamını.
Şimdi bir tarafını, şu kart da burada kalmış. Bir tarafın kendi dengesizlikleri, kendi self sabotaj durumlarından dolayı da bir şeyler bozulduysa bu da iyileşecek. Yani burada hem bireysel bir iyileşme var hem de bireysel iyileşmeyle birlikte ilişkiyi gerçekten derinleştirme mesajları var. Yani çok müthiş geldi. Ne diyeyim? Burada bırakasım geldi açıkçası. Acaba böyle çok kısa şeyler mi yapsak? Videolar. Değnek yedilisi. Tılsım yaveri. Oo, yani ne diyeyim? Hepsi, bütün kartlarda yüz yüzesiniz ya. Hepsini böyle yan yana mı koysak? <laughs> Yüz yüzesiniz. Yakında bir araya gelecek olabilirsiniz. Yakında güzel konuşmalar, birbirinizi anlayacağınız, destekleyeceğiniz konuşmalar yapacak olabilirsiniz. Bunlar konuşmaları, iletişimleri de temsil eden kartlardır. Bu kart özellikle konuşmadan da anlaşabilirsiniz tabii ki. Ama bir fikir birliğine varmak, birbirini böyle gerçek anlamda anlamak, yani dürüstçe bir şeyleri açmak, kabul etmek, kabullenmek var. Barışmak var burada. Barışmayı bekleyenler, bu yönde müjdeler var. Değnek yedilisi burada savunmak savunmaktır aslında ama buradaki kişi ilişkiyi savunuyor arkadaşlar. Yani bu ilişki kolay kolay terk edilecek, yarıda bırakılacak bir şey değil. Kolayca vazgeçilecek bir bağlantı değil bizimkisi. Yani bir hayatta hani bir insanı <laughs> savunacaksam, onunla yaşadığım bir ilişkiyi savunacaksam o bu ilişki olur diyen biri var. Hemen yanında tılsım yaveri var çünkü. Bir şeyi istediğimi açıkça söyleyeceksem, birini istediğimi, hani olur ya böyle insanlar bazen emin olamadıklarında, bir şeyler yeni başladığında ya da kararsızlığa düştüğünde açıkça dile getiremezler, açıkça savunamazlar. Yani ben hani ne olursa olsun o insanı istiyorum, bir şekilde anlaşmazlıklarımızı çözmek istiyorum, çözmek için uğraşacağım diyemezler bazen. Yani hepimiz için geçerli. Yani buradaki kişi bunun tam tersi yani. Uğraşılacaksa bu ilişki için uğraşılır. Yani efor sarf edilecekse, özveride bulunulacaksa bu insan için bunlar yapılır diyen biri var gerçekten. Burada ilişkiyi çok savunuyor. Bütün kartlar müthiş pozitif geldi. Yani karşınıza gelip iletişim kurduğunda bunlardan bahsedecek olabilir. Hani başkalarına karşı ilişkinizi böyle müdafaa etmek zorunda kalıyor olabilir. Kendi yıkıcı düşüncelerine karşı yine kendisi karşı durmaya karar verecek olabilir. Böyle bir içinde git gel yaşıyorsa.
Ama bana daha çok böyle etrafa karşı bu ilişkiyi sahiplenmek ve savunmak gibi hissettirdi. Kupa ikilisi zaten müthiş, tılsım yaveri de müthiş. Yani burada bir tekrar bir süreci başlatmak ya da böyle yeni bir yöne doğru ilerletmek gibi bir mesaj var. Biraz hani ayrılık yaşadıysanız, küslük yaşadıysanız basit bir tartışma da olabilir yani. Ya başka birisinden dolayı da bunu yaşamış olabilirsiniz. Hani bu süreçten sonrasında şu iki kart böyle devam edeceğini gösteriyor. Yani ben senin arkanda durarak devam edeceğim ya da işte bu ilişkinin arkasında durarak devam edeceğim. Biraz böyle enerji değişimi var olumlu yönde. Yani burası, bu yol yürümeye değer diyen biri var burada. Vallahi burası çok güzel geldi. Kendini öz bakıma <laughs> aldıysa bu kişi işe yaramış. Dediğim gibi siz bu esnada ben biraz kendi halimde takılayım. Yani burası biraz sarpa sardı. <laughs> Ortam şey oldu, neydi ya? Neyse bulunca söylerim. Bir gün bulurum herhalde o lafı. Ortalık zaten karışık. <laughs> Bir şöyle kenara çekileyim dediyseniz bu da işe yaramış ama. Çünkü burada bir izolasyon ve yalnız kalma enerjisi, yalnız kaldığında da düşüncelere dalan biri var. Bu düşünceler neymiş biraz bakalım. Yine böyle sabote etmeye yatkın, meyilli enerjiler, düşünceler olabilir ama burada çözülüyor, kesinlikle çözülüyor yani. Çark. Tam böyle kartı çekmeden önce gerçekten diyecektim ki çarkın tabii ki yani temel anlamları var ama her zaman aynı şekilde ben yanındaki kartlara göre yorumlamıyorum elbette. Böyle şey diyecektim burada. Üstüne de bu kart geldi. Telaffuz etmeyeyim şimdi, her kartı telaffuz etmek galiba burada iyi olmuyor. Bir şeyleri geride bırakması gerekecek yani bu insanın size gelmesi için diyecektim ki yani buradaki <laughs> kuru kafalı kart da bunu gösteriyor aslında. Yani özellikle düşünce yapılarını geride bırakmak gibi bir durum var. Buradaki düşünceler karanlık düşüncelere girmiş olabilir. Kendisine güvenemediği, umudunu yitirdiği, önünü böyle karanlık gördüğü düşünceler. Ama bu kişi bunları sonlandırıyor. Yani burada evet biraz sıkıntıya düşen, kendi enerjisini düşüren, çok olumlu bakamayan, düşüncelerini böyle pozitife çeviremeyen en azından bir süre ya da böyle bir alışkanlığı olmuş olabilir. Böyle biri var, evet, bunu kendisi yaşıyor ama akabinde yine yaşadığı bu düşünceleri artık geride bırakma isteği ve aslında kararı.
Burası tazecik bir süreç olabilir. Yani bu kişinin yaşadığı, yeni yaşanmış bir durum gibi. Çünkü burada hem burada hem burada hem burada yaver kartları var. Yani bunu yaşamış, buradan yeni yeni çıkmaya başlamış olabilir. Önce bir kendisini karamsarlığa sokmuş. Sonrasında ama yani sürekli bu şekilde devam edemem. Bir noktada bunlara son vuruşu, elinde de kılıcı var. Son vuruşu yapmam gerekiyor. Bunu yapacak olan yine benim. Bu düşünceler bana ait. Dolayısıyla bunları kontrol edecek benim yani. Bunlar hayatımdan çıkacaksa, aklımdan çıkacaksa bunları yine çıkartıp böyle hayatımdan gönderecek olan yine benim. Bunların hepsi benim kontrolümde ve aslında benim sorumluluğumda diye bunu fark eden biri var. Peki, biraz iletişim kartları geldi. Yani bana şöyle hissettiriyor bu iletişim kartları. Hani ne yapıyorsun gibi bir iletişim değil. Gerçekten bu yaşadığı her şeyi size anlatmak gibi bir iletişim mesajı var. Çünkü hep bu mesajların yanına geliyor iletişim kartları. Ve yeni bir yöne doğru başlangıç mesajı çok gerçekten. Bakın değnek ikilisi. Burada da yeni yöne, yeni yöne giden biri vardır. Artık çok güzel. Hani artık yürüdüğüm yol, artık benimsediğim düşünceler, davranışlar beni bir yere götürmüyor. Bir çıkmaza girdi ya da bir kısır döngüye soktu. Hani artık alıştığım şekilde devam edemiyorum. Bunun artık bir sonu yok. Mecburen yani ya olduğum noktada duracağım, hani ya da bir adım atacaksam o yani mecburen yeni bir yön olacak. Bunun farkına varan biri var ve burayı gerçekten karanlığı bitirmeyi çok isteyen ve bunu başaracak olan biri var. Değnek ası çok çok kuvvetli bir karttır. Evet, yeni bir başlangıç ama müthiş bir başlangıç. Böyle elinde sıkı sıkı tutar ve hareket enerjisidir. Böyle sadece düşüncelerde kalan bir durum olmayacak burası. Harekete de geçip eyleme dökeceği, kendi hayatında böyle pratikte artık uygulamaya koyacağı bir durum olacak. Aynen burada bir değişim var arkadaşlar. Özellikle kendi kendini böyle çok yalıtıyorsa bu kişi, biraz zamana ihtiyacım var, işte biraz düşüneyim diyorsa, enerjisi birden düşüyorsa, düşündüğü sıralarda, düşündüğü zamanlarda kötü ve karamsar düşünüyorsa, bu yüzden de biraz sizden uzaklaşıyorsa ya da askıya alıyorsa, burası tamamen değişecek. Çünkü bunun çıkmaz sokak olduğunu fark ediyor burası, bu kişi. Burada da bir zaten bakış açısı değişimi vardır. Çok kuvvetli kartlarla açtık. Burası başarıyor yani. Hem kendi karanlığından çıkmayı hem de size sahip çıkmayı, yani ilişkiye sahip çıkmayı başarıyor ve anlatacağı şeyler de bunlarla ilgili olacak. Böyle iletişim kartları var. Görüşürüz.